SMG4, can he me?
Leziz.
Tontiş sebze çorbası.
Tontiş sebze çorbasından bahsediliyor.
Galiba hazine avına çıkıyoruz.
Bu da ne? Araba hazır. Aylardır çalışıyorum. Nasıl?
Çok güzel.
Yok artık. Fikrinin eseri bu mu? Onu küçümsüyorsun. Ha, ben olsam daha güzel tasarlardım.
Yay! Yolculuk başlıyor.
Biz neden dönüştük?
Araya karışmamız lazım.
Ve neden bu kapıdan giriyoruz?
Talem'e gidiş yolu bu kapıdaki trenden geçiyor. Şimdi içeri girince göreceksin. İçeride gizli bir peron var. Koşun!
Evcil hayvan sigortası bunu karşılayamaz.
Vay canına. Dönüşün. Gara gelmek üzereyiz.
Tamam.
Biraz çorba alabilir miyim? Arkadaşlarla içeceğiz. Tabii ki.
Çorbayı aldım. Hadi oyalanmayın. Koşun. Bizi fark ettiler.
Sen Tontiş'in en büyük hayranı değil misin? Bence onu halledebilirsin.
Çok iyi fikir. Ay, Tontiş en büyük hayranım. Senin televizyonu severek izliyorum.
Buna inanabiliyor musun? Tontiş bana ihanet etti.
O konuda bir şey yapamam, onun sorunu artık.
Geliyorlar. Ne demişler? Tontiş'i bilen bir işin başkanıdır. Aa! <laughs> Tontiş'in bana ihanet ettiğini hala şaşırıyorum.
Geri dönüş vakti.
Çöp bilgisayar. Bana bu çorbanın içindekileri analiz eder misin?
Çorba tadı tespit edildi. Analiz ediliyor. Analiz ediliyor. Çorba malzemeleri tespit edildi. Domates, bezelye, havuç, mantar.
Çorba DNA'sından bahsetmiyorum bile.
Çorba tadı tespit edildi. Analiz ediliyor. Analiz ediliyor. Çorba DNA'sı bulundu.
Oo, ben de keşke böyle bir DNA'ya sahip olsam. Artık çorbanın DNA'sını kopyalayıp çorbayı istediğim kadar yeniden yapabilirim. Tadım testi. Hii, aşk içindeyim. Unutuyordum az kalsın.
Süpürme işlemi bitirildi. Eve dönülüyor. Eve dönülüyor.